Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün şansımızı bir tane her yönde kazan, bir tane de ödül yağmurunda yana deniyoruz. Toplam iki yüz elli T L verdik. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak. Her yönde kazan kartımızdan başlayalım. İlk sıra K, bavul, yüzük. İkinci sıraya bakalım. Kasa, cüzdan, kasa. Son sıraya bakalım. Yüzük, kart ve yüzük. Maalesef her yönde kazan kartımızda herhangi bir üçlü yok. Bu kartımız boş. Sırada ödül yağmuru. Kazanan numaraları açalım. otuz üç, üç, on beş, on, kırk ve kırk iki numaralarımız. İlk sayı dokuz, yukarıda on var. otuz bir, yirmi altı, yirmi dokuz, kırk dört, kırk altı. İlk sıra boş. İkinci sıraya bakalım. kırk beş, yedi, yirmi üç, on dokuz, yirmi dört ve kırk üç. Yine bir sayıyla başladı. kırk iki var. Bu sırada boş. Üçüncü sıraya bakalım. altı. Evet, on beşimiz var. İkramiyesine bakalım. yüz elli. Başka var mı? beş, otuz altı, otuz beş, on üç. Son sıraya bakalım. iki, yukarıda üç var. otuz dört, on iki, on bir, on yedi. Son sayı otuz. En azından bu kartımızdan yüz elli T L ikramiye geldi. Bonuslara bakalım. Araba, yumurta, yüzük ve yat. Evet. iki yüz elli T L vermiştik. Her yönde kartımız boş. Ödül yağmurundan on beş rakamdan yüz elli T L ikramiye çıkardık. yüz T L zararla bugünü böyle kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.